Herkese merhaba. Bugün sizlere son derece pratik ve herkesin evinde bulunan malzemelerle harika bir portakallı kek tarifi vereceğim. Genişçe bir kaseye oda sıcaklığında beklemiş dört yumurta ve bir bardak toz şeker alıyoruz ve iyice çırpıyoruz. Üzerine sırayla bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı portakal suyu, üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ilave ediyoruz ve iyice çırpıyoruz. Üzerine son olarak bir adet rendelediğimiz portakal kabuğunu ilave ediyoruz ve çok az daha karıştırıyoruz. Yağlayıp unladığımız kek kalıbımıza karışımımızı döküyoruz. Portakallı kekimiz fırına sürülmeye hazır. Önceden ısıttığımız fırında yüz yetmiş derecede yaklaşık bir kırk beş elli dakika kekimizi pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla ve sevgiyle kalın.